Fight Digitale'de Box to Box'a hoş geldiniz. Değerli boks severler, hafta sonu boksla doluydu. S Sport Plus'ta Tyson Fury, Derek Chisora karşılaşması vardı. Hala izlemeyenler varsa S Sport Plus'a Fury koduyla üye olabilirler ve ilk ay 19.99 olacak. Bu maçı da Tyson Fury, Derek Chisora karşılaşmasını da orada izleyebilirsiniz. Aynı zamanda geçmiş boks maçlarını da izleyebilirsiniz ve gelecekteki boks maçlarına da böylelikle yatırım yapmış olabilirsiniz. Neden mi? Çünkü şunu hatırlatayım. 11 Aralık'taki Terence Crawford, David Avanesyan karşılaşması S Sport Plus'ta olacak. Aynı zamanda aynı gün Manny Pacquiao gösteri maçına çıkacak. DKO karşısında o maçı da izleyebileceksiniz. Bitti mi? Bitmedi. 17 Aralık'ta Arslanbek Mahmudov'u izleyebileceksiniz. Michael Wallisch karşısında Mahmudov da yükselişteki bir isim. Kaçırmayın diyelim. Ve aynı zamanda 18 Aralık'ta Süleymana Sissoko, Tulani Mbenge karşılaşmasında S Sport Plus'ta izleyebileceksiniz. Yani yılı olabilecek maçlarla tamamlayabilirsiniz. S Sport Plus'a Fury koduyla üye olarak ilk ay 19.99 şeklinde kayıt olarak izleyebilirsiniz bu maçları. Biz hafta sonuna geçelim. Tyson Fury Derek Chisora karşılaşması geride kaldı. Tabii beklendiği gibi geride kaldı açık konuşmak gerekirse. Tyson Fury'nin bu box to box analizde konuşmuştuk. Bu tercih eleştirilmişti. Neden Derek Chisora diye. Zaten iki maçta yendi. En son 2014'te karşılaşmıştı. 8 yıl sonra bir kez daha karşılaştı. Ve 10. roundda hakem artık Chisora'nın devam etmemesine karar verdi. Normalde bu programda tabii ki vuruş sayılarından, roundların gelişiminden bahsediyoruz ama bu maç için açıkçası gerek yok. Sürklase etti Derek Chisora'yı Tyson Fury beklenildiği gibi. Belki şunu konuşabiliriz. Knockout, hani bu tür yorumlar geldi. Knockout etmeyi istedi mi, istemedi mi şeklinde. Ne olursa olsun hakem araya girdi. Teknik knockout'la bitti ama daha fazla zorlayabilir miydi Tyson Fury? Bana kalırsa özellikle ilk roundlarda zorladı. Orta roundlarda hani sayısını hatırlamıyorum. 7 ya da 8 olması lazım. Yine zorladı Derek Chisora'yı bitirmek için, yere indirmek için. Sonuna kadar zorladı mı? Ben de orada şüpheliyim açıkçası. Çünkü çok fazla hasar aldı zaten Derek Chisora. Hani daha fazla da belki de tırnak içerisinde onun hayatından almak demek. O kadar zorlamadı ama yine de fena hasar aldı Derek Chisora. Zaten maç sonrasında yüzüne baktığınızda bunu görebiliyorsunuz. İstediği parayı aldı. Zaten Derek Chisora'yı Tyson Fury seçmişti ve emekliliğe doğru giden yolda, ki kendisi hala bırakacağını söylemiyor gerçi, ciddi bir para kazandı. Tabii farklı rakamlar var. Chisora'nın ne aldığına dair farklı sayılar var. Şöyle diyebiliriz. Yani bir ortalamasını alırsak yaklaşık bir en azından bir 3 milyon dolar alacak bu maçtan. Öyle gözüküyor. Tyson Fury'de 25 milyon dolar. Tabii ki pay-per-view satıldı bu karşılaşma. İngiltere'de ondan gelecek paylar olacak. %80 Tyson Fury, %20 Derek Chisora şeklinde paylaşılacak pay-per-view kazançları da. Dolayısıyla bu miktar da artabilir. Hiç fena değil böyle bir karşılaşma için. Dünya şampiyonluk maçına ikinci kez çıkmıştı Derek Chisora ama hani olmayacağını biliyorduk ama bokstur bu diyorduk. Bir yumrukta her şey değişebilir diyorduk. O yumrukları da bir kere vurdu.
İki tane eldiven üstü sağıyla yakaladı aslında Tyson Fury'yi. 2 ya da 3 ama Fury tabii çok dayanıklı. Bunlar da bir şey yapmadı Fury'ye ve çok rahat bir şekilde kazandı. Açık konuşmak gerekirse tabii bundan sonra ne olacağı düşünülüyordu. Ve Tyson Fury'nin bu stadyumu Tottenham Stadyumunda yapıldı. Doldurup doldurulmayacağı düşünülüyordu ve doldurdu. Tyson Fury o kıvamda bir boksöre dönüşmüş durumda. Tabii ki bu maçta değil, bir süredir dönüşmüş durumda. Ve bunu çok iyi kullandı bu karşılaşmada. Açıkçası rekabet olarak çok çok iyi bir seviyede olmayan bir eşleşmede bile 60 bin kişilik Tottenham Hotspur stadyumunu doldurmayı başardı. Bu Tyson Fury'nin işte gücünü gösteriyor. Bundan önceki maçta Dillian Whyte da Wembley 95 bin kişilik Wembley stadyumunu doldurmuştu ki o maç daha çekişmeliydi tabii ki. Ama Chisora maçı da ben açıkçası dolduramayacağını düşünüyordum. Ama stadyum doluydu. Tyson Fury'nin ne kadar sevildiğini ve ağır siklette gerçekten kral diyoruz. Neden kral olduğunu gösteriyor. Böyle bir stadyum maçını toplaması. Tabii ki tek kemer onda, WBC kemeri onda. Diğer 3 kemer Oleksandr Usyk'te. Maçtan daha keyifli olan bir manada, hani bunu söylemek tabii ki hani maçı anlatmış biri olarak biraz canımı sıkıyor ama öyle miydi? Öyleydi. Maçtan sonra Oleksandr Usyk'e meydan okuması. Joe Joyce da oradaydı. Joseph Parker yenmişti en son Joe Joyce. O da yükselişte. Onun yanında Usyk'in yanına Joseph Parker'ı da koyup ona da meydan okuması çok çok etkileyiciydi. Tyson Fury'nin bu sözleri. Kim ne derse desin Tyson Fury bu çağın en eğlenceli boksörü. Sadece ağır siklet için söylemiyorum. Tüm sikletler için söylüyorum. Ve bunun nedenini gösterdi. Aynı zamanda tam bir dövüşçü. Zaten psikolojik sorunları dolayısıyla onlarla baş edebilmek için boksa döndüğünü ifade etmişti. Chisora'ya yaklaşımda hiçbir değişiklik olmadı. Maçtan sonra gitti öptü falan. Hani arkadaşlar zaten. Müthiş bir atmosfer. Sonra soyunma odasına gitti. Beraber hamburger yediler. Derek Chisora ile Tyson Fury. Ya Chisora da inanılmaz bir savaşçı açıkçası. Chisora yani tadını çıkarmak isterim ama çenem ağrıyor dedi. <laughs> Hamburgeri yerken yani o çene o yumrukların ardından ağrır tabii ki. Ve bu defter kapanmış oldu. Derek Chisora emekli olmayı düşünmediğini söyledi. Hani bu maçtan sonra ciddi para kazanacak, emekli olur mu diye düşündük ama hakikaten bir savaşçı ve 15 yıldır savaşıyor. Savaşmaya da devam ediyor ve edecek. Öyle gözüküyor. Ama gidebileceği de çok fazla bir yer yok açıkçası Derek Chisora'nın ama herkes Derek Chisora'yla bu tür bir maç ortaya koyduğu için, ilgi çektiği için karşılaşmak istiyor ve bu tür benzer maçları yapacaktır diye düşünüyorum. Hani bırakmayı düşünmediği için böyle söylüyorum. Ama Tyson Fury tarafına geçecek olursak eğer inanılmaz bir opsiyon var. Tyson Fury tamam Usyk'e meydan okudu. Yanına bir de Joe Joyce'u aldı. Ya bütün dünyaya meydan okuyor zaten. Gelecek yıl 12 maç yapabilirim dedi. Basın toplantısında tabii ki yapmayacaktır ama öyle bir açlık. Olası bir Deontay Wilder dörtlemesi var. Dördüncü maç. Gidip Amerika'da onu yapabilirim diyor. Bunun da nedeni şu. Deontay Wilder Andy Ruiz'le karşılaşacak. O maçı kazanırsa ve böylelikle zorunlu rakip olacak Tyson Fury'e. Dolayısıyla o karşılaşma olabilir. Aynı zamanda Deontay Wilder cephesinde Anthony Joshua ile maç yapmak istiyorlar. Eddie Hearn'le Shelly Finkel Konuştular. Shelly Finkel de ortak menajerlerinden biri. Deontay Wilder'ın Eddie Hearn'ü biliyorsunuz zaten. Anthony Joshua'nın menajeri. Ve o maçı yapmak istiyorlar. Anthony Joshua, Deontay Wilder karşılaşmasını, özellikle Shankle cephesi, Wilder cephesi. Eddie Hearn hani bir geçiş maçı istediklerini söylüyor Anthony Joshua için ama Finkel bunu istemiyor. Direkt yapalım diyor. Umarız o eşleşme olur. Yine geç olmuş bir eşleşme olacak açıkçası boks tarihinde. Çünkü 5 yıl önce şiddetle konuşuluyordu. Bir kemer birleştirme maçı olarak konuşuluyordu. Kendileri yansınlar. O maçı yapmadıklarını açık konuşmak gerekirse bana tweetler de geldi sizlerden. Değerli izleyenlerimiz maç sırasında da maçtan sonra da kendileri yansınlar derken şunu diyorum. 5 yıl önce bu maçı yapsalardı müthiş bir maç olacaktı hakikaten. Yani şu anda gene çok güzel bir maç olacak. Wilder Joshua karşılaşması. Ama ortada kemer yok. Bir şey yok. Yani dolayısıyla biraz o manada havası kaçıyor bu eşleşmenin. Ama umarım olur. Aynı zamanda Tyson Fury Anthony Joshua da hala olabilecek bir karşılaşma. Ama şöyle bir durum var. Maçtan sonra ameliyat olacağını söyledi. Tyson Fury dirseğinden rahatsızlık çektiğini söyledi. Sağ dirseğinden. Ne zaman döneceği belli değil. 6 ile 8 hafta arasında rehabilitasyon sürecinin süreceği düşünülüyor. Yani hani Usyk maçı Şubat sonu Mart başı olur mu diyorduk. Çünkü Usyk cephesinin söylediği tarih buydu. Fakat bir ameliyat söz konusuysa muhtemelen olmayacak bu karşılaşma o kadar yakın ama Usyk arada maç yapar mı? Onu da bilemiyoruz. Dolayısıyla ikisi maç yapmak istiyor belli. Hani Tyson Fury şey dedi. Usyk olmazsa Joe Joyce'la dövüşürüm dedi. O da müthiş bir maç olur hakikaten. Joe Joyce'un geldiği seviye düşünüldüğünde. Dolayısıyla müthiş bir 2023 bizi bekliyor. Yani yeni yıl muazzam olacak. Ağır siklet tarihi için. O beklediğimiz maçların pek çoğu olacak. Bu gözüküyor. Harika bir ağır siklet yılına doğru giriyoruz. 2023'e gözünüzü ayırmayın diyelim. Tabii maç ağır geçti biraz. Tabii ondan da bir bahsedelim. Tweetler vardı maç durdurulsun diye, çok uzadı diye. Köşe durdurmalıydı diye. Derek Chisora'nın köşesi. Köşe durdurmadı, hakem durdurdu. Hakem 9. rounddan sonra geldi. Durduracağım dedi. Bir şeyler yapın dedi. Ve durdurdu da 10. roundda. Önce durabilir miydi? Bence durabilirdi. Ama tadı damakta kalırdı. Eğrisi doğrusunu buldu gibi bir bitiriş oldu. Ama bir mismatch ayarında bir karşılaşma oldu. Tabii ki isimler bunu bu şekilde çağrıştırmıyor kağıt üzerinde ama çok farkla üstün geldi Tyson Fury. Hakemin durdurmasından direkt Chisora da memnun olduğunu söyledi. Yani çünkü gidecek bir ailemiz var dedi. Bu da işte onun bir manada son roundlarda hani elimden de bir şey gelmiyordu, bir şey yapamıyordum yaklaşımını gösteriyor Chisora'nın da. Maç bu şekilde geçti. Maçtan sonra açtığı senaryolar açısındansa muazzam oldu. O senaryolara dahil olabilecek bir isim daha var. O da yan yana maçta dövüştü Tottenham Stadyumunda. Bu arada hava soğuktu Tottenham'da. Buna rağmen stadyumda oldu. Onu da eklemiş olayım. Daniel Dubois, Kevin Lerena ile karşı karşıya geldi. Çok enteresan bir karşılaşma oldu. İlk roundda kafa üstünden yakaladı Lerena Daniel Dubois'ı ve Daniel Dubois knockdown oldu. Muhtemelen knockdown olurken dizini sakatladı. Kendisi de dizinden bir problem olduğunu söyledi maçtan sonra. Sonra iki kez daha yeri gördü. Bir vuruş olmamasına rağmen biraz daha toparlanmak için ilk roundu çıkardı. Sonra 3. roundda knockout etti. Nefis bir uppercut vardı. Ama burada övmek lazım.
Dubois'ın köşesini. Çünkü savrulma dediler. Yani oradaki sakatlık durumunu anladılar. Yani kroşe atarak savrulma dediler. Daha mesafeli direklerinle götür dediler ki ikinci roundu çıkarması büyük bir işti. Bunda ama Lerena'nın da payı vardı. Yani rakibin böyle bir sarsılmış. Sakatlığı var ya da yok. Sen vuruş bulmuşsun kafa üstünden. Demek ki yıkabiliyorsun bunu. Aynı zamanda böyle bir gücün var. İkinci roundda hemen hemen hiçbir şey yapmadı. Hayatının fırsatını kaçırdı bana kalırsa Kevin Lerena. Oturup üzülsün, ağlasın, ne diyeyim. Hani Güney Afrika'yı temsilen buraya geliyorum diyordu. Ben görmezden gelinen bir boksörüm diyordu. Görünür olabilmesi için altın fırsatı buldu. Bütün spotların üzerinde olduğu 60 bin kişinin karşısında Daniel Dubois gibi yükselişte genç bir ağır sikleti, çok şey beklenen bir ağır sikleti knockout edebilirdi. Ama basmadı ikinci roundda. Üçüncü roundda da basmadı. Kendine geldi Daniel Dubois. O elleri hakikaten çok ağır. İşte vuruşu bulduğunda Lerena'nın da yapacak bir şey kalmadı. Erken bitirildi mi soruları var. Hani Dubois'ya hakem bu kadar şans tanıdı ilk roundun sonunda toparlanması için. Lerena'ya da tanıyabilir miydi? Çünkü round biterken knockout oldu. O aparkatı farklı açıdan izlediğinizde, hakemi de oraya koyduğunuzda gözler gidiyor Lerena'da. Çok suçlayamıyorum hakemi ama dövüşçünün biraz ceza çekmesi pahasına biraz daha uzatabilir miydi? Uzatabilirdi ama hakem de süreyi bilmiyor muhtemelen orada. Sonuçta round bitmeye yakındı ama hakem gördüğüne göre orada reaksiyon gösteriyor. Çok fazla suçlayamıyorum hakemi. Biraz uzatılabilir miydi? Dediğim gibi dövüşçü ceza çekerdi. Çok ağır elleri var Dubois ama roundu çıkarabilir miydi? Çıkarabilirdi bana kalırsa. Biraz daha uzatabilirdi ama dediğim gibi hakemi suçlamıyorum. Ve Daniel Dubois. Hani böyle müthiş bir fizik, böyle ağır eller ama Joe Joyce'a işte knockout oldu. Orbital kemiği kırılmıştı. Burada Lerena gibi aslında doğuştan bir ağır siklet olmayan, kruvazör siklet olan bir boksör karşısında sarsıldı. Knockdown oldu. Dolayısıyla büyük soru işaretleri veriyor. Hani Anthony Joshua'dan da bahsediyoruz. O da heyhula gibi bir fizik, heykel gibi bir fizik Anthony Joshua'da da. Ama işte o dayanıklılık başka bir şey. Dubois'da da böyle bir eksiklik olduğunu bu maçta da gördük. Joe Joyce maçında da düşündürtmüştü açıkçası. Yani büyük maçlar konuşuluyordu. Usyk olabilir mi vesaire. Tabii ki Usyk Fury'e doğru gidiyor belli. Ama Daniel Dubois biraz knockout knockout'tur tabii ki her zaman. Ama biraz soru işaretleri büyüdü Dubois hakkında bana kalırsa, her ne kadar WBA'de regular kemerin sahibi de olsa ve burada Dubois'ın kiminle karşılaşacağı soru işareti herkes bir arıyor tabii ki. Yani işte konuşuyoruz, Joshua Wilder olabilir. Wilder Ruiz zaten olacak. Bunun yanında Fury işte ameliyattan dönecek. Usyk'le karşılaşabilir. Joe Joyce istiyor. Bir sürü denklem var. Yani eşleşme denklemleri var. Bana kalırsa ben bir isim söyleyeceğim Daniel Dubois için. Keşke demiştik Ali Eren Demirezen karşılaşsa Filip Hrgovic'le. Ama Daniel Dubois için de Hrgovic de biz önceki maçında her ne kadar IBF'in Usyk için zorunlu rakibi olsa da bir önceki maçında iyi bir test vermediği için bence Dubois Hrgovic'te mesela güzel bir eşleşme olur. Biri oradan sağlam bir şekilde yoluna devam etsin. Çünkü mandatory kıvamında iki tane boksör var. Hrgovic, Dubois ama ikisi de tat vermedi. Hrgovic'in dışında kim olabilir Daniel Dubois'un rakibi? Yine genç bir isim ve daha önce Box to Box'ta ağır siklet bölümünde konuştuğumuz, izlemeyenler onu da izlesinler, tavsiye ederim. Jared Anderson.
Jared Anderson için de güzel maç olur. Kendi yükselişini daha marke bir isimle, yani profili yüksek bir isimle karşı karşıya gelmedi Jared Anderson. Dolayısıyla onun için de muazzam bir eşleşme olur. Olabilir. Jared Anderson, Daniel Dubois nefis de maç olur açıkçası. Diyelim. Ağır siklet senaryolarını, ağır siklette olanları biraz konuştuk. Dünyanın diğer tarafında Amerika Birleşik Devletleri'nde de müthiş bir maç vardı hakikaten. Juan Francisco Estrada, Roman Chocolatito Gonzalez. Üçüncü kez karşı karşıya geldiler. Süper Sinek siklette çoğunluk kararıyla Estrada kazandı ama bu ikili ayrılamıyor. Yani diğer maçları da yakındı. Dördüncü maç konuşuluyor. Dördüncü maç olsun mu? Bence dördüncü maç olsa da yenişemeyecekler. Bu maç da muazzam oldu. Hakikaten her karşılaştıklarında yılın maçlarından birini veriyorlar. Bu maçta da aynı şeyi verdiler. İzlemeyenler izlesin diyelim. Estrada Gonzalez karşılaşmasını. Estrada kazandı tabii ki. Burada Kazuto Ioka ile Joshua Franco arasında bir kemer birleştirme karşılaşması olacak. O maçın galibiyle karşılaşabilir. Kendisi kemer birleştirme istediğini söyledi. Nonito Donaire olabilir. Üst siklette bir siklet çıkarıp üçüncü siklette dövüşebilir. Franco Rodriguez olabilir. Yani bir sürü opsiyon var. Bunlar açıkçası bu kadar yakın bir maçın ardından Chocolatito için de olabilir. Geçerli olabilecek isimler. Dolayısıyla bu siklette hakikaten bu adamlar efsaneleri arasında bu sikletin ve yenişemiyorlar. 36 round yaptılar. Müthiş. Hiçbir zaman dinamizmi, hızı düşmeyen maç oluyor. Dediğim gibi dördüncü maç o da mantıklı ama bir türlü biri diğerini net bir şekilde yenemiyor. Ve bence dördüncü maç olsa da gene aynı şey olacak. Biraz daha başka yerlere savrulup tekrar biraz daha sonra dördüncü maçta buluşsalar sanki daha iyi olacak gibi gözüküyor. Evet, Box to Box'ta gündem bu şekildeydi değerli izleyenler. Hafta sonu bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır. Siz de aşağıya ağır siklette olabilecek sizin düşündüğünüz eşleşmeleri yazarsanız seviniriz. Bu hafta sonu yapılan maçlara dair değerlendirmelerinizi yaparsanız seviniriz. Dediğimiz gibi S Sport Plus'ta Fury koduyla üye olabilirsiniz. İlk ay 19.99 olacak. Fury Chisora karşılaşmasını izleyebilirsiniz ve programın başında belirttiğim karşılaşmalarda Aralık ayı içerisinde 4 önemli boks gecesi var. Onlar da S Sport Plus'ta olacak. Onları da izleyebileceksiniz. Yorumlarınızı, like'larınızı esirgemeyin diyelim. Fight Digitale'e abone olmayı da unutmayın diyelim. Ve böylelikle bu bölümü kapatıyoruz. Hoşçakalın.